Overlock makinesinde olduğu gibi dikiş makinesinde de rastlanan çoğu problemin aslında sebebi ipliği yanlış takmaktan kaynaklanıyor. Bugün masuraya ipin nasıl takılması gerektiğini göstereceğim. Siz de kendi makinenizdeki kılavuzları takip ederek ipliğinizi geçirin. İlk önce burada bir kılavuz var. Kılavuzdan geçiriyorum. Sonra kampanadan geçiriyorum. Masura ipi sararken basıncı ayarlayacak yer buradaki kampanadır. Bu kampanadan yine buradaki kılavuzda gösterdiği gibi geçiriyorum. İplik ucunu alıyorum. Buradaki bir tane delikten yukarıya doğru geçiriyorum. Burada çok önemli bir püf nokta var. Doğru iplik basıncını sadece makine bize verebilir. Asla elinizle bir kere bile olsun bunun üstünden dolamayın. Bu pozisyondayken masura miline geçireceğim. Tekrar söyleyeyim, asla masuraya elimle ip sarmıyorum. Böyle tutarken ipliği sarmaya başlıyorum. Biraz sardıktan sonra bu ipi artık kesebilirim. Benim makinem bir süre sonra sarmayı bırakıyor. Eğer sizinki bırakmıyorsa hiçbir zaman masurayı tam doldurmayın. Maksimum bu kadar sarılmalı.